Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte on T L'ye BİM'den iftar menüsü hazırlama çekiyoruz. Bugün hem içecek, çorba, yanına böyle e, yemek, makarna gibi bir şeyler. Sonra bir tane tatlı hazırlayacağız. Yani yapmaya çalışacağız. Ben karnımı doyurmaya çalışacağım oruçlu oruçlu. Umarım aç kalmam. O zaman hadi bir fazla uzatmadan videoya geçelim.
Videoya geçelim.
Arkadaşlar şimdi BİM'e doğru yaklaştık. Ben de arada ne alacağımı düşünüyorum. Gidiyoruz.
Arkadaşlar siz bakmayın, böyle bakın isterim. Çok ses çıkartıyor. Arkadaşlar bakın köpek. Gözüne bakmayın sakın, biz bakabiliriz.
Ne gelmişsiniz ya? Aa, drone mu? Evet arkadaşlar.
Aa!
Şimdi, şimdi BİM'e geldik. Alışverişimizi yapacağız. O zaman gelin bir gidelim. Evet arkadaşlar, burada e, küçük kolalar var bir kişilik.
Bak beni dinlesin, ben ona bir şey diyeceğim.
Onlardan alacağız.
Kış dondurması alayım sürpriz olarak ben ona, olur mu?
Bir tane e, kola alalım. Zaten fiyatlarını en son söyleyeceğim.
Hadi gel. Onlar oruç ama akşam yiyecek onlar.
O zaman çorbamıza geçelim. Bir tane çorba bakacağız.
Hadi gel. Lollipop zararlı, tamam mı? Heh. Lollipop çok zararlı.
Arkadaşlar burada en ucuz çorbalardan var. Ben buradan e, en ucuzunu bulmaya çalışacağım. Şimdi burada...
Arkadaşlar arabaya bindim.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar çorbamızı da aldık. Şimdi gidip ara sıcağımızı almaya geçelim. Arada yemek için Rus salatası vardı. Bir de e, çiğ köfte vardı. Ben ikisinin arasında kaldım. Ama e, aldık şimdi onu da. Şimdi diğer öğünümüze geçelim. Makarnamızı da aldık. Şimdi tatlıya geçiyoruz. Tatlı bakacağız burada. O zaman hadi tatlımızı da alıp gelelim. Aldık. Hatta her şeyimizi aldık. Şimdi gidip kasaya bunları gösterip en sonunda eve gidip menümüzde yapacağız.
Hmm, alalım mı?
Yerine koy yerine. Evet arkadaşlar, şimdi marketten çıktık, alışverişimizi yaptık, eve gidiyoruz. Aldık şimdi. Ramazan'ın olmazsa olmazı pide, ama bunu on T L'nin içinden almadık. Yani ama ne yapalım, gene de pide yemek gerekiyor Ramazan'da.
dokuz, yirmi, on dokuz, mama.
Yani. Arkadaşlar sonunda eve geldik. Aldıklarımızı hazırladık. Gayet güzel bir sofra oldu. Yani açıkçası insanı doyurur diye düşünüyorum. Hatta baya baya doyurur. Yani gördüğünüz gibi çeşit çeşit şeyimiz var.
Burada çorbamız var arkadaşlar. Burada çiğ köftemiz.
Tatlı kokan noodle'umuz ve son geliyoruz ve tatlımız.
Tat. Şimdi arkadaşlar kolamız var.
Evet.
Bunlar e, on T L tuttu ve hepsini çok ucuz aldık. Gelin hemen bakalım. Gördüğünüz gibi burada çorbamız var. Ee,
Kaç, kaç lira?
çorba. Yok ki çorba çabuk. Ha, Knorr. Bunu bir doksan beş almışız arkadaşlar. Yani neredeyse iki lira. Ve noodle. Noodle'da noodle'da bir doksan beş almışız. Çiğ köfte. Gördüğünüz gibi çiğ köfteyi de. Evet arkadaşlar, çiğ köfteyi de bakalım, dürüm çiğ köfte. Bunu da iki yetmiş beşe almışız. O zaman hadi tadıma geçelim.
Evet. İlk kola ilk kolamız var.
Bu arada arkadaşlar kolamız da var. Kolayı da bir liraya almışız ve gayet çok güzel masrafsız bir yemek olacak. Ver Muhammed. Şimdi ilk önce kremalı tavuk çorbamızın tadına bakıyoruz. Gerçekten bakalım. iki liraya almıştık.
İlk saniye. Güzel.
Arkadaşlar ben beğendim. iki liraya gayet güzel. Hatta gereğinden fazla güzel bir çorbamız.
Ama biraz ekşi.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi çiğ köftenin tadına bakacağız. Bakalım üç liraya hatta iki yetmiş beşe çiğ köfte nasılmış.
Evet. Ben de alayım. Acı mı? Abi bak bunu böyle yiyeceğim.
Yani arkadaşlar gayet güzel. üç liraya gayet güzel bir çiğ köfte alıyoruz. Sosunu beğenmedim.
Çok acı. Kola. Arkadaşlar kola iyi. Şunun şeyine bakar mısınız?
Arkadaşlar çiğ
Sonra bunu yedikten sonra noodle'a geçeceğiz. Noodle yedikten sonra buna geçeceğiz.
Arkadaş kola yani güzel değil o kadar. Normal.
Bir normal bir.
Ama çiğ köfteyi beğendim. Ya çiğ köfteyi beğendim ama sosunu beğenmedim.
Evet. Ben de.
O zaman hadi noodle'ımıza geçelim.
Şuna
Arkadaşlar şimdi noodle'ımızı tadacağız. Bunu da iki liraya almıştık. Spe-, spesiyel noodle yani. <laughs> Yani spesiyel noodle sanırım. Evet, şu anda buralarda bir yerde gerçek adı çıkıyor olabilir. Şimdi tadına bakıyoruz.
İnşallah güzeldir. Hmm.
Hmm. Lezzetli, lezzetli. Ben bundan çok kaşık alırım. Tamam mı? Arkadaşlar.
Arkadaşlar noodle'ı gerçekten beğendim. Yani spesiyelini ilk defa yiyorum. Yani gayet güzel. Bunu da iki liraya gerçekten güzel bir karın doyurucu makarna diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra tatlımıza geldi. Bu puding, spangle puding herhalde. Evet öyle.
Evet.
Şimdi tadına bakıyoruz tatlımızın. Kaşık.
Evet güzel. Arkadaşlar yani tatlı güzel olursa olsun beğeniyorum.
Bu da üç buçuk liraya güzel. Yani arkadaşlar,
Çünkü tatlı yememiştim hiç. Puding de yememiştim. Okulda sadece puding yapıyorlardı.
yani arkadaşlar üç buçuk liraya göre gayet güzel bir şey ama pudingden farkı yok yani. Ama evet arkadaşlar, biz her şeyi yedik ve gayet güzeldi. Bir kişiye göre gerçekten çok doyurucu bir menüydü. Hatta biz iki kişi doyduk, o kadar diyorum. Daha da bir şey demeyeyim yani. <laughs>
Arkadaşlar hayırlı Ramazanlarınız olsun.
Evet arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar.
Bu videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Zaten hep like ol, like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Yorumlarda da bir şeyler yaz yazın arkadaşlar. Tatlı mı, tatlı değil mi? Mesela kolayı yazın. Yok yok ço- çorba yazın. Çiğ köfte yazın. Noodle'u yazın. Bir de tat pudingi yazın arkadaşlar. Tamam mı?
Boş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bay bay.